Merhaba değerli dostlar. Bugün de Masallar Diyarı Hallstatt'tayız. Hallstatt, Salzburg'a bağlı, Avusturya Salzburg'a bağlı bir kasaba. Şu anda bir kasaba fakat tarihine baktığımız vakit 7000 yıllık bir tarihe sahip olan bir yer. Hallstatt gerek tarihi dokusuyla, gerek mimarisiyle, doğal güzellikleriyle şöyle söyleyebilirim, dünyada çok ünlü, çok güzel bir yer. Gerçekten bir masal şehri diyoruz ve bunu abartmıyoruz. Birçok yerde hani fotoğrafı çekilecek ve anılara yazılacak bir yer. Hallstatt'a nereden gelebilirsiniz? Salzburg'dan ve Viyana'dan gelebilirsiniz. Biz Viyana'dan geldik. Bir önceki videomuzda Hallstatt Gölü'nün kıyısındaydık. Orada kamp yapıyorduk. Ve 2 gündür bu Hallstatt'ın civarında bulunuyoruz. Bugün de Hallstatt'ın içini ve sokaklarını sizin için gezeceğiz. Hallstatt dünyada ünlü, UNESCO mirasında olan bir yer. Öyle ki Çinliler buranın bir replikasını yapmışlar. Ve Çin'de birçok kimse replikasını gördüğü yerin gerçeğini görmek için buraya geliyor. Onun için çok yoğun bir turist akını vardır buraya. Hallstatt gerek meydanlarıyla, kaynaklarıyla ve eski tuz madeniyle ünlü bir yer. Hallstatt'ta birçok etkinliği yapabilirsiniz. Sokaklarında kaybolabilirsiniz. Hallstatt'ta yani tekne ile Hallstatt Gölü'nün çevresini gezebilirsiniz. Hallstatt'ta tırmanış, dağ sporları ve kışın eğer buraya gelirseniz beyaz bir örtünün eşliğinde kayak yapabilirsiniz. Tabii bu kadar güzel olan bir yer çok kalabalık. Onun için ve dar bir yer. Çünkü dağlar içerisinde, Alplerin içerisinde olan bir yer. Burada otopark sorunu var. Geldiğinizde Hallstatt'ın içindeki tabelaları takip edin. Oradaki otoparklardaki boş yerleri sizlere söyleyecektir. Öylece aracınızı park edebilirsiniz. 4 tane otopark var. İkisi dışarıda, ikisi içeride. Hallstatt'ta teleferikle tuz madenini gezebilirsiniz. Ve tuz madenine çıkan teleferiği şu anda görüyorsunuz. Evet, bizimle gezmeye devam edin. Biz sizin için geziyoruz.